Alırsın.
Bittikten sonra alırsın.
Yok tamam.
Değerli basın emekçileri, sizleri saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Ee, mazbatayı aldıktan sonra bir basın açıklaması yapmıştık ve bundan sonrasında da belli e, periyotlarla sizlerle e, bu basın açıklamalarımızı yapacağımızı belirtmiştik. Belediye ile ilgili yaptığımız çalışmalarla ilgili sizleri bilgilendirme, sizleri ve daha doğrusu halkımızı bilgilendirme amaçlı toplantılarımız devam edecektir. E, mazbatamızı aldıktan sonra bugün ilk meclis e, toplantımızı gerçekleştirdik. E, e, yapılan toplantıda da e, öncelikle meclis organlarını belirledik. Meclis e, vekillerini, e, ondan sonra işte komisyon üyelerimizi e, ortaklaşarak oy birliğiyle e, seçmiş bulunmaktayız. Yine e, yapılan meclis toplantımızda iki bin on sekiz yılının denetim raporu okunmuştur. E, faaliyet raporu e, sunum şeklinde e, izlettirilmiştir ve akabinde oylamaya sunulmuştur. E, yine bugün yapılan belediye meclisi toplantımızda e, bildiğiniz üzere ifade etmiştik. Belediye oldukça zor durumda ekonomik olarak birçok hesapta e, bloke bulunmakta, haciz bulunmakta ve e, yapılması gereken işlemler de bu yüzden e, aksamaktadır. E, bununla ilgili e, bir çözüm üretmek adına e, bağış hesabı açılmasını belediye meclisinde gündeme getirdik. Bu oylanarak kabul edildi. E, yalnız bu şartlı bir hesap. Bu hesaba yatırılacak olan bağışlar sadece belediye hizmetlerinde kullanılmak e, üzere e, açılan bir hesaptır. Bu da meclisimizden e, kabul edilerek geçilmiştir. En kısa zamanda e, bununla ilgili işlemler de yapılacaktır. E, tüm bu sıkıntılara rağmen biz e, par, e, belediye e, çalışmalarını başlattık. E, bildiğiniz gibi çöpler toplanmaya başladı Kars'ta. E, yine bir takım caddelerde de yıkamayla yine temizlik işlemlerine de başladık. Aslında e, şu an e, gerçekten belediyenin içinde bulunduğu ekonomik e, darboğaz bu çalışmaları çok mümkün kılmıyor. Ancak biz farklı birimler arasında bir, e, bir geçişkenlikle veya takviyelerle e, şu an bu hizmetleri yerine getiriyoruz. En azından e, insanlar e, belediyenin hizmet yaptığını tüm zorluklara rağmen bunu gördüler. E, akabinde e, umuyoruz ki e, ekonomik olarak rahatladıkça bu çalışmalarda daha geniş kapsamlı olarak yayılacaktır. Ee, yine e, belediye ile ilgili en önemli sıkıntılardan bir tanesi de e, kampanyamız boyunca da dile getirmiş olduğumuz çalışmayan personellerle ilgiliydi. Bununla ilgili e, adımlar attık. Aslında biz e, birimlerden bu tür e, bilgilerin gelmesini bekledik. Ancak e, istediğimiz e, yeterlilikte bilgiye ulaşamadık. E, bu konuda farklı adımlar atma yönünde e, görüş birliğiyle bir kararlar verdik. Onları başkanımız aktaracaktır. Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, ben de e, sadece iki noktayı e, hatırlatayım. E, birisi e, yani ben de özellikle temizlik hizmetleri e, personelimize teşekkür ediyorum. Tabii itfaiyenin de katkısıyla hem e, temizlik hem de e, yıkama e, birlikte yapmaya çalışıyoruz ama büyük imkansızlık içinde yapıyoruz. Ne çöp konteynerlarımızın sayısı ne araçlarımızın sayısı hiçbirisi yeterli düzeyde değil ama buna rağmen vardiyalı sistemle bir an önce hala ulaşamadığımız mahalleler var. Yani tümüyle o birikmiş pisliği temizleyemediğimiz mahalleler var. Rutin temizliğe döndüğümüzde bu arada araç yani takviyelerinde tamirat, bakım ya da işte sigorta ödemelerini yaparak yeniden trafiğe girmesini sağlıyoruz. Ve yani yediemindeki araçları çıkartmaya çalışıyoruz. Bunlar yani elbette ki biraz daha çalışmamızı kolaylaştıracak. Ama bunun dışında özellikle yani bireysel fedakarlık konusunda ve halkımızın sabrı konusunda özellikle teşekkür ediyoruz. Yani bunun dışında biz mali işlerle ilgili yaptığımız işte incelemede ilgili görevlerle de yani bunu araştırdık ve şöyle bir tablo çıktı ortaya. Sadece şartlı bağış hesabı meclis kararıyla çıktığında yani onu borç ödemelerinde kullanmak üzere hareket alanımız biraz açılacak ve bunun için de herkesi duyarlı olmaya davet ediyoruz. Şehrimizde, iş dünyasında bulunan insanları şehrin bu halden çıkması, kurtulması için yani taşın altına ellerini koymalarını istiyoruz. Yine diğer şehirlerimizde yaşayan, farklı şehirlerde hatta yurt dışında yaşayan yani bu konuda hassasiyeti olan herkesi özellikle yani bu hesap numaramızı muhtemelen bir iki gün içerisinde almış olacağız. Duyuracağız zaten internet sitemizden, sosyal medyadan duyuracağız. Kim ne kadar yani destek olabilirse, katkı sunabilirse sadece acil ve zorunlu borçları ödeyeceğiz. Yani asla özel kalem harcaması ya da başka harcamalar asla olmayacak. Bugüne kadar hiçbir harcama yapılmadı özel kalemden. Yani araç tamirleriyle ilgili küçük esnafa olan borçlar, sigorta borçları gibi yani araçların en azından önünü açmaya dair borçlardır bunlar. Yani bu konuda zaten kanunun sınırda tanıdığı ölçüde ancak o borçları ödemeyi başarabiliriz. Bunları ödedikçe hizmet artacaktır. Araçlarımızın sayısı artacak, çalışma imkanlarımız artacak. Şehirde sadece temizlik değil, önümüzdeki günlerde yani geniş bir park yerinde güzel bir ağaçlandırma çalışması da başlatacağız. Bunlar da tabii yine araç ve ekipmanla ilgili şeyler. Son olarak da personelle ilgili değerli arkadaşlar, yani ne yazık ki bir haftadır bütün çabalarımıza rağmen yani şu ana kadar işe gelmeyip kendiliğinden istifa eden personel sayımız otuz arkadaşlar. Bu çok küçük bir rakam. Yani şehirdeki iddialarla bu rakam arasındaki makas çok büyük. Yani biz şunu çok net biçimde tekrar söylüyoruz. Borçlarla ilgili nasıl Adaletli davranacaksak ve gerçek alacaklıları, küçük esnafımızı mağdur etmeden borçlarımızı ödemenin yolunu, imkanını bulacaksak, tesislerimizi işlevsel kılmak, hizmeti vermek için gerçek olmayan alacaklar, hak edişi tamamlanmamış, tespiti yapılmamış, teslimi yapılmamış alacaklarla ilgili hiçbir şekilde ödeme yapmayacağız. Bunların incelemesi yapılmadan, e, somut, net ve kesin bir alacak olduğu konusunda hukuki süreç tamamlanmadan hiçbir ödeme yapmayacağız. Bu konuda haciz koymuş olan firmaları da bir kez daha uyarıyoruz. Yani eğer bu süreçte ısrar ederlerse, yani hem hizmet vermemiş, hem suçlu, yani bir biçimde ihale kanununa aykırı işler yapmış. Bu tabii bu aykırılıklarda içerideki personelin de siyasi sorumluların da bir payı varsa gayet tabii hem alacaklı olan hem de bu işlemi yapan personelimiz hakkında işlem yapacağız. Bu alacaklarından vazgeçsinler. Yargılama süreciyle ilgili eğer sanıyorlarsa ellerindeki sahte evraklarla, yani tamamlanmamış süreçlerle burayı kilitleyeceklerini, burayı hareket edemez halde tutacaklarını ve buradan bir şey elde edeceklerini düşünüyorlarsa boşa bekliyorlar. Tam tersine bu kendileri aleyhinde çok daha ağır davaların açılmasına sebebiyet verir. Bu tip borçlar, bu tip alacak iddiaları ve haciz işlemlerinin bir an önce kaldırılması çağrısında bulunuyoruz. Bunu çok net bir kez daha yapıyoruz. İkincisi personelimizle ilgili. Dışarıyla ilgili nasıl çağrı yapıyorsak personelimizle ilgili de bir kez daha çağrı yapıyoruz. Birim müdürlerimizle bunu üç toplantıda paylaştık değerli arkadaşlar, bu hassasiyetimizi. Biraz sonra yine ilk gün geldiğimizde teşekkür konuşmamızda personele ifade etmiştik. Biraz sonra bütün personelimizle bir toplantı daha yapacağız. Onlara da bir kez daha bunu ifade ediyoruz, paylaşıyoruz değerli arkadaşlar. Paylaşacağız. Buradan kamuoyuna da söylüyoruz. Burada çalışarak alın teriyle emeğinin hakkını, karşılığını alamayan personelin sorumlusu çalışmadan maaş alanlardır. Dolayısıyla da bu konuda bizim herhangi bir inisiyatif kullanmamız, bizi arayan, isim bildiren, tanıdık, işte akraba, partili, bunların hiçbirisi bizi bağlamıyor. Çalışmayan personelle ilgili uygulayacağımız şey budur arkadaşlar. Şimdiye kadarki durumu soruşturma, inceleme başka bir şey. Ama bizim bu konuyu kapatabilmemiz onların istifasıyla mümkündür. Eğer birkaç gün içerisinde kendileri istifalarını vermezse biz Karbiyotek ve Beltaş personelinin maaşlarını ödeyemeyeceğiz. Bunu çok net söylüyoruz. Ayın on beşinde maaşlar alınamayacak. Dolayısıyla da aslında maaş hak eden, gerçekten çalışmış ve maaşını alması gereken personelimiz de diğerleri yüzünden mağdur olacaklar. Ve biz bunu değerli arkadaşlar, yani mülkiye müfettişleriyle ve bu konuda mali denetim uzmanlarıyla görüşmelerimizi yaptık. Onlar da şunu söylüyorlar: siz geçmişe dair personelin çalışmadığına ama buna rağmen istihdam edildiğine dair verileri bizimle paylaştığınız için maaş bordrolarını imzalayamazsınız. Yani hem çalışmadığını iddia ediyorsunuz hem de maaş bordrosu imzalamanız sizin de suçu onaylamanız demektir. Dolayısıyla bizim bu ay maaşları ödememe nedenimiz budur.
Yani eğer geçmişte bir şekilde işe eksik gelmiş, gelmemiş, başka yerde çalışmış, başka şehirde bulunmuş kişiler varsa kendileri istifalarını versinler ki diğer biz normal çalışan personelin maaşlarını ödeyebilelim. Bunun önü açılsın, biz de müfettişlere verilen isimler, ihbar mektuplarının dışındaki kişilerin maaşlarını ödeyelim. Bu konuda personel bize yardımcı olursa, kişiler kendileriyle ilgili durumu biliyorlar zaten. Onlar yardımcı olurlarsa en azından geriye dönük tahakkuk, tahsil, tazmin gibi işleri yapmayız. Geçmişte olanı bir tarafa bırakır ve biz önümüze bakarız. Ama ısrar ederler, istifa etmezler ve bundan sonra da buralarda gözükerek, imza atarak maaş alacaklarını düşünürlerse bunun mağduru diğer personel olur. Kendileri de bu maaşı zaten alamazlar ama çalışma arkadaşları, gerçekten emek sarf edenler de maaşlarını alamadıkları için ne yazık ki kurunun yanında yaş dayanar. Ve son olarak da arkadaşlar, yani bunun varacağı noktayı söyleyelim. Bu süremiz toplam maksimum bir hafta on gündür. İlk meclis toplantımızda, yani önümüzdeki ay Mayıs ayında yapacağımız yasal toplantımız ilk beş gündür. İkisinde başlayacak, bir Mayıs tatil olduğu için bu tarihe kadar bu sorunu çözemezsek bu iki şirketi kapatmayı düşünüyoruz. Sözleşmelerini feshetmeyi düşünüyoruz. Bu durumda yaklaşık yedi yüz civarındaki personel zaten peşinen işsiz kalacak. Biz ondan sonra ihtiyacımız kadarını yeni şirket kararı alarak yeniden işe almaya başlayacağız. Bunun böyle yaşanmasını istemiyoruz. Kurulmuş şirketlerimiz iş yapmış, kiralamaları var, sözleşmeleri varken asla haksız kazanç elde etmiş personel yüzünden böyle bir şeyin yaşanmasını istemiyoruz ama başka seçenek kalmadığında bize müfettişlerin, yargı mensuplarının önerdikleri yöntem budur. Buna mecbur kalacağız. Onun için de biz başkasını mağdur etmemek adına bu konuda hem çalışan personelin duyarlı, doğru, sağlıklı bilgiyi paylaşmasını istiyoruz. Kendi hakları için, kendi gelecekleri için, hem de bu haksızlığı geçmişte yapanların, yani tazminat almak, işten bizim atmamızı sağlayarak buraya yeniden başka bir zarar verme hesaplarını tutmayacağını söylüyoruz. Çünkü hesaplar hacizli, zaten hiç kimsenin alabileceği hiçbir şey yok burada. Boşuna uğraşmış olurlar. Biz değerli arkadaşlar önümüzdeki bu fazla istihdam, haksız istihdam, yersiz ve hukuksuz istihdamı çözdükten sonra elbette ki birim personellerinin yerlerini, birim başkanlarının yerlerini de yeniden değerlendireceğiz. Mevcut personelde de ihtiyaca göre kaydırmalar yapacağız. Yani doğal olarak artık bahar geliyor. Park bahçelerle ilgili istihdamı artıracağız. Temizlikle ilgili istihdamı artıracağız. Burada binamızın içinde personelin yemek yiyebileceği bir düzenlemeye gidiyoruz. Burada çalışanların da, gerçekten hakkıyla çalışanların da hem özlük haklarını iyileştirmek istiyoruz, hem çalışma koşullarını daha insani kılmak istiyoruz. Dolayısıyla bunları yapmamız birazcık da bu adımları atmamıza bağlı. Bu çağrıyı buradan bir kez daha yapmış olalım ama biz isteriz ki bunları hukuka uygun biçimde, dostane ve kimseyi daha fazla mağdur etmeden çözebilelim.
Sayın Başkanım, daha önceden sözünü ettiğiniz Karbiyotek e, personelleri bildiğiniz üzere e, görevden uzaklaştırılmış. Mahkeme kararıyla iadeleri yeniden sağlanmıştı. E, sizin sözünü ettiğiniz yeniden bir şirketin feshi sonrasında işsiz kalmaları yine aynı kişilere aynı mağduriyet etmiş olmuyor.
Zaten net söylüyoruz. Yani bir haksız yani mağduriyetin doğmasını kimse için istemeyiz. Ama bizim şu anda yani iddia edilen, müfettiş raporlarına yansıyan, kamuoyunda az çok bilinen yani durum dolayısıyla yani bu imzayı atarak maaşların ödenmesini sağlayarak bu suç ortağı olmamız mümkün değil. Yani biz bu anlamda şöyle bir pozisyondayız. Bir, hukuka aykırı bir iş asla yapmayız. İkincisi, elbette ki bu yöntemi tercih etmiyoruz zaten. Bunu çok hevesli ve istekli olarak söylemiyoruz. Bundan başka seçeneğimiz önümüzde olmadığı için hukuken de teknik ve mali imkanlar itibariyle de e, dolayısıyla biz zaten yani geçmişte işten çıkartılanlarla ilgili değerli arkadaşlar şöyle yaklaşıyoruz. Haksız biçimde işten çıkartılmışsa biz zaten onların tazminatlarını ödeme konusunda çaba sarf edeceğiz. Hesaplarımızdaki hacizleri kaldırdığımızda e, yani onları da sonuçta alacaktır, haklı alacaktır ve ödemeye çalışacağız. Ama değerli arkadaşlar bizim bahsettiğimiz tablo yani e, herhangi bir yargılama sürecinden falan bahsetmiyoruz. Değerli arkadaşlar burada Karbiyotek'te personel görüşüp, gözüküp ama ihaleye girmiş personeller var. Doğrudan teminle burayı hacize düşürmüş personeller var. Temlik yapmış personeller var. Böyle bir şey olabilir mi? Şirketin kendi personeli kendi şirketinden ihale alabilir mi arkadaşlar? Yani bunları biz yargıya intikal ettirdikten sonra bir de ben onun maaş bordrosunu imzalayacağım maaş alsın diye. Ben böyle bir suçun ortağı asla olmam. Biz bu konuda çok netiz. Dolayısıyla da bu sürecin hızla ilerleyeceğine inanıyoruz. Hem personelimizin yardımcı olacağına hem de e, yani bu konumdaki kişilerin kendilerini daha fazla tehlikeye atmadan, daha fazla riske sokmadan, üç kuruş daha fazla alırız hesabı yapmadan kendi geleceklerini, hayatlarını yakmayacağını düşünüyoruz. Bu konuyu en az mağduriyetle kapatmanın, çözmenin formülünü arıyoruz şu anda.
Başkanım, görüyoruz ki geç saatlere kadar çalışıyorsunuz. Seçim öncesi belirlediğiniz ve bize de zaman zaman deklare ettiğiniz belediyedeki tıkanmışlıklarla mazbata aldıktan sonra karşılaştığınız, oturup makama oturduktan sonra arada fark var mı? Az mı çok mu o fark?
<laughs> Değerli arkadaşlar, yani tabii ki e, yani borç rakamlarını kabaca biliyorduk. Denetim raporunu okumuştuk. Kimi müfettiş ve Sayıştay raporlarını okumuştuk. E, yani halktan da çalışanlardan da aldığımız e, bilgiler vardı. Ama e, pratiği gördüğümüzde durumun çok daha vahim olduğuna tanıklık ettik. Yani e, neredeyse bütün araçları hacizli arkadaşlar. Yani dışarıya, trafiğe çıkacak, kontak çalıştıracak araç sayısı bir elin parmaklarını bulmuyor. Buna fen işleri, itfaiye ve temizliğin toplamı dahil. Yani artık makam araçlarından vazgeçtik. Yani şirket üzerinden sözleşmeyle kiralanmış araçlardan vazgeçtik. Ama fiilen hizmet yapacak araç sayısı ya arızalı Ya muayene problemli, ya sigortalı, ya hacizli. E şimdi bu tablo aslında fiilen çalışmayı imkansızlaştıran bir tablo ama biz adım adım ilerleyebileceğimizi düşünüyoruz. Sorunları çözebileceğimize inanıyoruz. Artık şikayet makamında değiliz. E, bu durumu bile bile e, yani göze alarak bir şekilde çözmek üzere sorumluluk istedik. Halk da bu yetkiyi verdi. Dolayısıyla bundan sonra geriye dönük eleştiri yapmıyoruz. Bundan sonrasına dair çözümler konusunda önümüze kim engel çıkartırsa onunla mücadele edeceğiz. Biz e, yani her gün saat sekizde e, bizzat işin başındayız. Ya birimlerimizi ziyaret ediyoruz ya e, doğrudan ana binamıza geliyoruz. Bugün sabah yedi buçukta yedide mahallelerimizi dolaştık. E, temizlik itfaiye birimlerimizi ziyaret ettik. Her gün mesaide gece nöbeti yapan ve vardiyalı çalışan personellerimizi gece farklı saatlerde ziyaret edeceğiz. Ne yazık ki bir haftadır buraya hapsolduğumuz için, buraları organize etmeye çalıştığımız için çok sokaklarda değildik. Bugün itibariyle çıkmaya başladık ama yarından itibaren artık sokakları da doğrudan doğruya ziyaret edeceğiz ve önümüzdeki hafta bütün birim ziyaretlerimizi tamamlamış olacağız.
Bütçe ve ekipmanlar üzerindeki <clears throat> hacizlere sebep olan borçlar gerçek borçlar mı? Bununla ilgili bir araştırmamız oldu mu?
Arkadaşlar yani şu anda biz inceliyoruz. İlgili teknik uzman arkadaşlarımıza da inceletmeye başlayacağız. Bizim ön incelememizden sonra onlara da evrakları vereceğiz. İncelemeye başlayacaklar. Ve zaten bir şekilde bugün itibariyle meclisimizi yapıp iş bölümümüzü yaptığımız için, görevlendirmelerimizi yaptığımız için yani arkadaşlarımız artık bunları önümüzdeki haftadan itibaren yargıya ve teftiş birimlerine de intikal ettirecekler. Bir yıl önceye kadar biliyorsunuz teftiş var Kars Belediyesi'nde. Yani Şubat ayı iki bin on sekiz son teftiş. Dolayısıyla Şubat on sekizden sonraki evrakları, dökümleri, yani mükerrer olmaması için öncesine şu anda girmiyoruz. Ama son bir yılın doğrudan teminleriyle ilgili ve satın alma, işte ihalelerle ilgili bizim şüphelendiğimiz, ilgili muhasebeci ve teknik elemanlarında şüphelendiği ne varsa, hukuka aykırı olduğunu gördüğümüz ne varsa bunların tamamını demin ifade ettiğim gibi yani incelemeye göndereceğiz, yargıya intikal ettireceğiz. Onun için diyoruz bu işin daha farklı bir noktaya varmadan alacaklıların durumu itiraf edip bu hacizle bize diz çöktürme, boyun eğdirme iddiasından, inadından vazgeçmelerini istiyoruz. Asla bir kuruş ödenmeyecek. Haksız biçimde hiçbir şey ödenmeyecek. Değerli arkadaşlar, yani ihale dosyalarında, doğrudan temin evraklarında, önümüze gelen evraklarda muhtelif yol diye bir ifade var. Yani muhtelif yol diye bir ihale olur mu? Bir doğrudan temin olur mu böyle bir şey arkadaşlar? Muhtelif yol ne demektir? Yani babanın köyüne mi yaptın? Kendi evine mi yaptın? Ana caddeye mi yaptın? Sokağa mı yaptın? Bu kadar açık bir hukuksuzluğu bizim örtmemiz düşünülemez değerli arkadaşlar. Ucu kime dayanırsa dayansın. Hangi firmaya, hangi şirkete, hangi partinin mensubuna, ister bizim partilimiz, ister akrabamız, hiç bizim için fark etmiyor. Bu konuda çok kararlıyız. Asla haksız biçimde hiç kimseye bir kuruş ödemeyeceğiz. Ama e, tabii ki bunu esnafımızı mağdur etmeden yapacağız. Yani şu anda özellikle hesap numaramızı onun için açtık.
Acil biçimde çok gecikmiş, birkaç yıldır ödeme yapılmayan firmalar var. Yani bunlar parça vermişler, belediyeye kırtasiye hizmeti sunmuşlar, işte akaryakıt vermişler ve dayanışma için de sabırla, ısrarla vermeye devam etmişler. Yani onların ödenekleriyle ilgili de kaynak oluşturmak konusunda daha fazla umarım uzamadan gelecek katkılarla, yardımlarla bu borçları da bir an önce ödeyeceğiz. Bu konuda öyle inanıyoruz ki Kars'ı seven herkes o hesap numaralarımıza her türlü katkıyı yapacaklar ve biz de bu işi bir an önce acil boyutlarıyla çözeceğiz. Değerli arkadaşlar, zaten küçük esnafımızın alacakları da rakamlar son derece sembolik küçük rakamlar. Yani e, tamirat yapmış üç bin lira alacağı var, beş bin, on bin bilemediniz, yani parça takmış. Bu tip rakamlar, kırtasiye malzemeleri yine bu civarda, akaryakıt borçları bu civarda, doğrudan teminle alındığı için yirmi otuz bin liranın altındaki borçlar. Ama e, haciz koyanlar ve e, yani özellikle de buradan e, yani bizi çalışamaz pozisyona düşürmüş olanların alacağı rakamlar yüz binli rakamlar, milyonlu rakamlar. Yani e, onların işlerinin elbette incelemesi yapılmadan hiçbir ödeme yapılmayacak.
Efendim, su ve emlak borcunu olanlara çağrıda bulundunuz. Geri dönüş oldu mu hiç acaba?
Yani çok büyük bir ilgi olduğunu gördük.
Kısa zaman oldu ama.
Yani belki Şevin Başkan da paylaşabilir onu. Yani neredeyse üç kat arttı ilk günlerde. Sonra beş altı kata kadar çıktı. Yani seçimden önce günlük yapılan tahsilatın şu anda beş altı katı tahsilat yapıyoruz.
Bu istifa sayısı kaça kadar ulaşacak, siz bordroları imzalayacaksınız? Yani bir rakam belli mi?
Değerli arkadaşlar, onu yani biz şimdiye kadar çok telaffuz etmedik ama bize intikal etmiş rakamları biz zaten ilgili birimlere ilettik. İhbar mektuplarını ilettik. İşte yani bu konuda geçmişe dair tanıklık yapmak isteyen personeller ya da halkımızdan isimler var. Yani biz biliyoruz bu şahıs şurada çalıştı hep. Yani şu özel yerde çalıştı, belediyenin hiçbir kurumunda çalışmadı ya da şehir dışındaydı diye tanıklık yapanlar var. Personelin içerisinden var. Şimdiye kadar biz odamızda bu şahsı görmedik ama bir haftadır görüyoruz ve ifade vermeye hazırız müfettişe de, savcıya da diyenler var. Bütün bunları derledik, veriyoruz. Gelenleri de hani vermeye devam edeceğiz. Dolayısıyla da hani şu anda bir rakam telaffuz etmeyeyim ama yani bize gelen en azından ihbarlar düzeyine kadar gitmesi gerekiyor. Yani biz ihbarların tabii ki hepsi doğrudur falan diyecek bir noktada değiliz. Yani abartılı olabilir, iftira olabilir. Yani burada çekememezlikten, başka siyasi polemiklerden kaynaklı şeyler de olabilir. O konuda hassasiyet göstereceğiz ama yani bütünle ilgili mağduriyeti çözmemizin yolunu tarif ettik. Yani burada belli ki elbette bütün personeli itham edecek durumda değiliz. Yani yedi yüz civarında Beltaş ve Karbiyotek çalışanının hepsi böyleydi, kimse çalışmadı diyecek durum asla söz konusu değil. Çalışan arkadaşların hakkını gözetmek için bunu yapıyoruz. Onların daha fazla mağdur olmaması, bir gün bile maaşlarını geç almamaları için bunu yapıyoruz. Yani bunu bir şekilde telafi edeceğiz, bir çözüm bulacağız ama şu anda bu yöntemi uygulamaktan başka bir hukuki seçeneğimiz yok ne yazık ki. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyoruz.